Beni duymadınız mı? Neden herkes aval aval bakıyor? Çok sevimli olduğum için mi?
Mimzi!
Alistair, tatlım bebek yüzlü, seni görmek çok güzel. Nasılsın, iyi mi? Güzel.
Oh.
Dinle, bu civarlardan geçiyordum. Senin bu Ritzvari pejmürde fabrikada kaldığını duydum. Ve uğrayıp sana bir merhaba diyeyim dedim. Eski günlerin hatırına.
Ha, elbette tatlım. Burada herkese kapımız açık.
Oo, ne güzel. Yani tanışıyor musunuz?
Ah evet, çok eskiden beri hayattayken aynı çevrelerdeydik. Buradaki sık sık sahne aldığım kulübe gelirdi. Bir denizci gibi viski içip dans pistinde bana ayak uydurabilen tanıdığım tek kişiydi.
Ah, bu kız oldukça yeteneklidir. Ho ho! Onu altın çağında görmeliydin.
Hey! Dikkatli konuş esmer ve ürkütücü şey, hala en iyi dönemimdeyim. Ah, ah yıldızlarım. Bu Lucifer mı? Çekil. Tanıştığıma memnun oldum majesteleri. Alistair, ortamda başka erkekler varken bir kızı uyarmalısın, değil mi?
Ben de memnun oldum.
Ne kadar kalıp sohbet etmek istesem de Charlie ile devam etmemiz gereken bir tur var.
Eminim Charlie tek başına etrafı gösterebilir.
Aa, olur mu hiç? Bu oteli birlikte kurduk ve birlikte göstereceğiz. Öyle değil mi Charlie?
Aa, doğru.
Diğerleri yerleşmene yardım etsin. Ben kısa süre içinde dönerim.
Peki, bir kız buralarda nereden içki alabilir? Vay vay, bu Haskar mı? Alistair sana hala içki verdirtiyor mu? <laughs> Klasik. Nasılsın tüyüma?
İyiydim. 5 dakika öncesine kadar.
Aa, beni gördüğüne sevinmediğini söyleme sakın. Duygularımı incitebilirsin. <laughs> Hey Nefte, ne yapıyorsun kızım?
Böceklerle savaş.
Ve bu nasıl gidiyor?
Kazanıyorlar. Ama uzun sürmeyecek.
Aha. Teşekkür ederim kedicik.
Ah, siktir git be.
Yani sen ve Alistair ne gibisiniz? Arkadaş mı?
Bak bunu sen dedin, ben değil ama bence uyuyor. <laughs> Neden şaşırdınız?
Arkadaşları olduğunu bilmiyordum. Bir süredir burada ve hala büyük ürpertici bir gizem. Onun olayı ne?
Muhtemelen hikayeleri duymuşsunuzdur. Cehennemde birden ortaya çıktı ve kimsenin görmediği kadar hızlı bir sıçrama yaptı. Başta herkes onu görmezden gelmek istedi. Ancak kısa süre sonra efendiler kaybolmaya başladı ve küçük olanları da değil, ağır toplardan söz ediyoruz. Bu garip radyo yayınları başlayana kadar kimse onlara ne olduğunu bilmiyordu. Tek duyabildiğiniz çığlıklardı.
Ne zaman bir efendi kaybolsa yayında çığlık atan yeni bir ses olurdu. İşte o zaman Alastor kendini radyo iblisi olarak tanıttı ve ona bulaşan herkes <laughs> şöyle diyelim, yayınlarında yeni sesler hiç eksik olmadı. Çoğu kişinin bildiği hikaye işte budur. Ama bunların altında çok tatlı biridir. Caz açıp çavdar viskisi koyunca kedi yavrusuna dönüşür. Şu bakışı kesin. Bir süredir öyle bir şey yapmadı. Bir tane daha alabilir miyim? Aa, ne oluyor be?